Aklın mı yok kurban olam, durul artık deli gönül. Coşa gitme kadan alam, yorul artık deli gönül. Geziyorsun deli gibi, düşünsene veli gibi. Ne uyursun ölü gibi, diril artık deli gönül. Düşmeyesin endişeye, küs artık zevki neşeye. Ser postunu bir köşeye, kurul artık deli gönül. El ol ilmin kalemine, cemaatle gir cemine. Boş dünyanın alemine darıl artık deli gönül. Kim bitirdi boş işini, yaşa düşünü düşünü, ol toprağa ver döşünü. Sarıl artık deli gönül. Sarıl artık deli gönül.